Sayın Erdoğan Maksut, birkaç ay önce Kültür Bakanlığı'nın kararnamesiyle Türk Tiyatrosu'nun müdürlük görevine tayin edildiniz. Siz uzun yıllar Türk Tiyatrosu'nda, daha sonra komedi tiyatrosunda sahne aldınız. Ayrıca oynadığınız film ve dizilerde de çok büyük ilgi çektiniz, beğeniyle izlendiniz. Şu anda da ailece bağlı olduğunuz Türk Tiyatrosu'nun müdürü görevini üstlendiniz. İlk önce duygularınızı alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Duygular e, gerçekten tuhaf bir duygulardır. Siz de kendiniz söylediniz, yani benim geçmişimi iyi anlattınız böyle kısaca ama çok e, ayan bir anlatmaydı. Evet, doğrudur. Uzun yıllar Türk tiyatrosunda oyuncu olarak görev alıyordum, roller oynuyordum çeşitli türlü oyunlarda. Ee, ondan sonra bir dönem komedi tiyatrosuna transfer yaptım, geçtim yani. Orada çalıştım yaklaşık yedi yıl. Ve iki ay öncesi üç Ağustos'tan itibaren e, Türk tiyatrosunun müdür görevini tayin edildim. Gerçekten e, tuhaf bir duygular. Yani işte birkaç yıldan sonra tekrar Türk tiyatrosuna dönüyorum. Velev ki bağlar kopmadı tabii, kopamaz. Çünkü yıllar, uzun yıllar Türk tiyatrosunda çalıştım. Ve e, geriye döndüm. İnşallah, inşallah e, çalışmalarımız iyi bir yola gidecek. E, Tabii e, mücadelemizdir o.
Türk Tiyatrosu'nun geleceğini nerede görüyorsunuz? Neler planlıyorsunuz?
Hmm. Yani Türk tiyatrosunun geleceği muhakkak ve muhakkak e, yeni bina e, inşaat, e, yeni binanın inşaatı bitecek ya. İşte yeni binada yeni bir dönem başlayacağız. Kendi evimize gireceğiz. Tam ne zaman olacak ben bunu bilemiyorum. Tiyatro hayatında diğer tiyatrolara kıyaslarak tabii ki Türk tiyatrosu şimdiye dek de aynen e, tiyatro hayatında bir Makedonya'daki tiyatro hayatında zirvede bulunmuştur. Kendi oyunlarıyla, ödülleriyle, işte arkamızda bir sürü ödüllerimiz var. O ödüller e, Türk tiyatrosunun tüm çalışanların payı geçmiştir o ödül, ödüller için ve e, ileride o yolda devam edeceğiz.
Erdoğan Bey, malumunuz iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonu başladı. Repertuarınızdan bahseder misiniz? Bu sene hangi oyunlarla seyircinin karşısına çıkacaksınız?
E, bu sene maalesef iki oyunla seyircilerin karşısına çıkacağız.
Ana ve Hana, Dragana Gun'un yönetmenliği eşliğinde olacak. O da gençler için bir oyun olacak. İkincisi de Gizli Oturum, Jean-Paul Sartre'ın e, Cabir Doku'nun yönetmenliği eşliğinde olacak. Maalesef bu yıl sadece iki oyunla seyircilerimizin önünde çıkacağız. Neden diyeceksiniz? Çünkü e, epeyce bir zaman geçti. Türk tiyatrosunun e, cari hesabı dondurulmuştu da ama onu da iyi hallettik. Şimdi serbest çalışabiliriz ama zaman kısıtlığı için otuz bir Aralık'a kadar sadece iki oyun seyircilerimize hazırlayabiliriz.
Peki arada eski oyunlarınızı repertuara sokma gibi bir e, olasılık var mı?
E tabii ki repertuarda olan oyunlar oynanılacak. Yani şimdi e, seyircilerimiz iyi biliyorlar oyunlarımızı. Çocuklar için Halif, e, Leylek Halif oyunu var, Kraller var, Mutlu Yıllar var falan. Ama öncüllük yeni oyunlara öncüllük vereceğiz.
Şu anki tiyatro yapma tarzınız sizleri zorluyor mu? Çünkü biliyoruz Türk tiyatrosu farklı yöntemlerle farklı sahneler sergilemiş bir tiyatrodur. Bu açıdan sizin bakışınız nedir?
E, tabii ki kendi evinizde olmadığınızda bir sıkıntı çekersiniz. Ama genelde böyle de bakarsak e, tiyatroyu yapan nedir? Oyuncular. E, bina, sahne yapmaz. Yani biz ne bileyim açık bir mekana çıkmış olsak dört kenarda bir dört taş koyalım diyelim budur bizim sahnemiz, oyun oynayabiliriz.
Bir de Erdoğan Bey, biz Türk tiyatrosunun sürekli festivallerde ödüller almasına alıştık. Gerek tiyatro olarak gerek ayrı ayrı aktör olarak. Beklentiniz var mı bu yıl? Yani festivallere katılıp da iddialı olduğunuz oyunlar var mı?
E, tabii ki öyle beklentiler var. Çok doğal bir şeydir. Az önce de dediğim gibi e, Türk tiyatrosunun e, zirvede olduğunu andığımda biz de o yolda devam edeceğiz. Tabii ki iyi oyunlarla da gerek Makedonya'daki festivallere, gerek Türkiye'deki festivallere ya da Avrupa'daki bazı festivallere katılmak isteriz. E, tabii ki orada da en iyi e, oyunlarımızı sergileriz. Da ondan sonra tabii ki iyi oyun, iyi yansıtlar da alır muhakkak ve ödüller de alır.
Çalışmalarınızda başarılar dilerim ve hazırlayacağınız oyunlarınızı sabırsızlıkla bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Aslında ben size çok teşekkür ederim ve tüm bizim e, seyircilerimize de bir selam ediyorum ve sık sık tiyatroya gelmelerini isterdim.